Öğretmen olsaydım sistemin dışına çıkmamazlık yapmazdım. Mutlaka o sistemden dışarı çıkardım. Öyle birbirinin aynı fabrikasyon şekiller öğretmekten kaçınırdım. Herkes kendi şeklini bulsun diye uğraşırdım. Gördükleri derslerin güzel notlarla geçilmesi gerektiğini asla öğretmezdim. Öğrenmeleri gereken bir ders olduğunu öğretirdim. Notu da en son plana atardım.
Zaten öğretmenim ve asla çocuklarımın motivasyonunu düşürmem. Asla onların özgüvenlerini kaybetmesine neden olmam. Asla onlara başarısız olduğunu söylemem. Onları her zaman yapabileceklerine inandırırım. Onları birbirleriyle yarıştırmam. Kimseyle kıyaslamam.
Ben öğretmen olsaydım eğer sınavlarda kopya çekilmesine kesinlikle müsaade ederdim. Ama tek bir şartla, sınavlardan sonra aynı sorulardan oluşan bir tane sözlü yapardım. Ve bu sözlüyle yazılı sınavının ortalamasını puan olarak yazılıya yazardım. Yani kopya çekerken de bir şeyler öğrenebilir insan. Güzel bir sistem olabilir.
Sonra bir laboratuvardaydık. Böyle beherler var, içinde mıknatıs oluyor işte. Karıştırıyor onu. Ben de dışarıdan başka bir mıknatısla böyle tutuyordum, oynuyordum onu. Ama sonra hoca geldi. Onu saptırma, ben seni bir saptırırım, bir daha bu ışıktan içeri giremezsin dedi bana. Ben bir anlamadım tabii. Kötü bir şey <laughs> söyledi. Ne demek ya? Üzülmüştüm yani. Özet olarak öğrencilerimi asla rencide etmezdim.
Çocuklar merhabalar, ben yeni öğretmeniniz Pika Pikachuoğlu. Bu yıl dersleri sizinle devam edeceğiz. Sınav yapmıyorum, benim lügatımda öyle bir şey yok. Onun yerine kendim sınav yapıp kendim oluyorum. Sizinle derslerimizi sınıfta değil, istediğiniz yerde gerçekleştireceğiz. Hatta ben size not değil, siz bana not vereceksiniz.
Şimdi bana yapılanları anlatıp bunu yapmazdım diyeceğim. Üniversite 2. sınıftaydım galiba. Derste bir arkadaşla böyle gülme krizine girdik. Ondan sonra hoca geldi işte sen kime gülüyorsun falan. Ders komik mi anlatıyorum, bana mı gülüyorsun dedi. Yok hocam ben kendi kendime gülüyorum dedim. Kendi kendine gülenleri biz ne deriz biliyor musun dedi. Deli dersiniz herhalde dedim. Bir daha gülersen seni derse almam falan abuk subuk şeyler söyledi. Bunu yapmam mesela.
Derslere girmezdim. Bırakırdım istediklerini yapsınlar. Her gün boş ders, her gün rahat. O demeyeceğim tabii ki. Diyen olduysa öküz müsün? Eğitimin temeli zaten ilkokulda, lisede atılıyor. Dersi derste anlayabilen ve sonradan çalışamayan ne kadar çok insan var tahmin bile edemezsin. Bu tür öğretmenler yüzünden de gelecekleriyle oynanıyor. Demek boş bırakırdın, aferin.
Ufacık çocukların ellerini böyle yapıp da cetvelle vurmazdım diklemesine. Amına koyduğum çocukları ağzıma sıçtılar. Ne dayak yedim ya. Hele bir tane din kültürü hocası vardı. Herife Allah kitap hakkında iki tane böyle kafasını yakacak soru sordum. Müdür odasına çekip demir cetvelle dövdü pezevenk beni. Ondan böyle oldu.
Öğretmen olsaydım hiçbir çocuğun bireysel başarısızlığını ya da sorununu bir üçüncü şahsın yanında dahi bahsetmezdim. Yüzüne vurmazdım. Sorunları aileye şikayet etmek yerine birebir öğrenciyle çözmeye çalışırdım. Şimdiki öğretmenler eğitimci değil, patron.
Öğretmen olsam ben şunları yapardım şahsen. İlk başta çocuklarıma, öğrencilerime karşı düzgün davranırdım. Benden korkarak değil de gülümseyerek bilgiler almasını sağlardım. Çünkü bizim ülke genelinde öğretmenlere karşı korkutucu ve soğuk bir tutum var. Ben bunların hepsini kırmaya çalışırdım.
Öğretmen olsaydım sınav yapmazdım demiş. Tövbe yarabbim. Ne yapacaksın? Survivor'daki gibi parkur düzenleyip sınıfı öyle mi geçireceksin öğrencilere? Sen de Acun gibi durursun. Ve 167 Serdar 3 tane seramiği kırarak lise 2'ye geçmeye hak kazandı. Bravo Serdar.
Ben hiçbir öğrenciyi sınıfta bırakmazdım. Bu kadar insan neden torbacı zannediyorsunuz?
Ben öğretmen olsaydım hayatımdaki en uyuz olduğum sahneyi yapmazdım. Ne mi? Anlamayan var mı diye sorduğumda var diye cevap verenlere nereyi anlamadım diye sormak yerine bir kez daha konuyu anlatırdım. Çünkü o çocuk korkuyor. Şurayı diyemiyor. Çünkü hiçbirini anlamadı. Okey?
Öğretmen olsaydım hiçbir öğrencimi ayırt etmez. İşte sen dersi anlam, sen çok zekisin. Kesinlikle yapmazdım. Hepsini bir tutar. Kafası mı algılar? O konuyu öğretene kadar uğraşırdım. Gerekirse özel ders verir yine o öğrencinin öğrenmesini sağlar. Ve hiçbir öğrencime korku salmaz, asla yanlış yapmazdım.
Sınav. Öğrencilerimi strese sokacak hiçbir şey yapmazdım.
Öğretmen olsaydı mesela bizim kimya hocamızın gibi, çocuklar laboratuvarı bir temizleyin, size benden bir dal Malbora. Hocam ne kadar güzel bir örnekti be. Ben bunu yapmazdım mesela. Kalkıp çocuklara bir sigara vermezdim.
Sene sonu notu 43 olanı 45, 98 olanı 100, 65'i 70 yapardım. Haftada bir gün ders yapmaz boş bırakırdım. Dağıtırdım lan notları amına koyayım. Hem eğlensinler hem sınıfta kalmasın.
Yıllarca ödev yap. Köpek gibi. Hani asla şey yapma. Aman ben çektim de bunlar çekmesin. Deli gibi ödev vereceğim. Ağlatacağım sizi ödev yapar. Hele bir öğretmen olayım. Ama şanslısınız öğretmen olmayacağım.
Ben öğretmen olsaydım İngilizce öğretmeni olurdum ilk başta, onu söyleyeyim. Ben 3 sene endüstri meslek lisesi okudum. 36 tane erkeğin arasında ve o sınıfa mini etekli ve gözlüklü olarak girmezdim. Yani bu kötülüğü öğrencilere ve kendime yapmazdım.
Klişe vardır ya. Çayıyla oturur, sen kalk tahtayı sil. Sen şunları çöpe at. Siz arkadakiler niye konuşuyorsunuz? Siz bir yer değiştirin. Bir de en kritiği vardır. Sözlüğe kaldıracağın zaman listeden kaldırmak ve kalp krizi geçirmek.
Öğretmen olsaydım hiçbir öğrenciye haksızlık yapmazdım. Neyse o olur, neyse onun hak ettiğini verirdim. Hatta hak ettiğinden fazlasını verirdim ki ilerleyen zamanlarda benim değerimi daha iyi anlayabilsin diye. Benim değerim bilinsin ki bilindikçe daha çok çabalasın, daha çok çalışsın diye.
Öğrencilerimle arkadaş gibi olurdum ama yine bir çizgim olurdu. Laçkalaşmazdım. Bizim okul zamanımızda bir İngilizce öğretmenimiz vardı. Çok iyi niyetliydi. Hepimizle arkadaş gibi olmaya çalıştı. Da bizler bokunu çıkarttık. Bizim sınıftaki çocuklar neredeyse parmak atacak. Bazen iyi niyet yaramıyor.
Yani şöyle bir düşündüm de öğrenci ayrımı yapmazdım. Hepsi benim bebeklerim olurdu. Hepsiyle de ayrı ayrı ilgilenirdim.
Öğretmen olsaydım hiçbir öğrencimi yaz okuluna bırakmazdım. Buradan da bırakanlara bir şey söylemek istiyorum. Siz ve sizin gibi bütün hocalar vatan hainisiniz. Öğrencilerin milli duygularıyla oynuyorsunuz. Bizi okumaktan soğuttunuz. Teşekkürler.
Kardeş şimdi öğretmen olsaydım ne mi yapmazdım? Öğrencilerime kendimin bile emin olmadığı, doğrunun daha kesin ispatlanmadığı, belki de benim yanlış öğrettiğim bir şey yüzünden tüm hayatını etkileyecek boş söz ya da aynı hatalara düşeceğim boş laf yapmazdım.
Öğretmen olsaydım ne mi yapmazdım? Vallahi yapmayacağım bir şey kalmazdı. Çünkü oğlum maaşla çalışıyorsun ya. Müfettiş falan geldiği zaman görürsün sonra gününü. Ama emin olabilirsiniz ki diğer öğretmenlerden farklı olabilirdim. Örneğin bu öğrencimse evlat olsa zaten başı okşanmaz.